Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu yılın son toplantısında bir rapor ve bir tasarıyı oy birliğiyle kabul etti. Sonuçlar bölümünün ardından gündemine geçen Meclis Genel Kurulu'nda kesin hesap yasa tasarılarıyla Sayıştay denetim raporlarını görüşmek üzere oluşturulan Geçici Özel Komitenin mutat olmayan ihracat istisnası tüzüğüne dayanılarak yapılan K D V iadeleri hakkında Sayıştay denetim raporuna ilişkin ek raporu Komite Başkanı Demokrat Parti Ulusal Güçler Milletvekili Hasan Taçoy tarafından okundu. Raporla ilgili söz alan olmadı ve yapılan oylamada rapor oy birliğiyle kabul edildi. Mecliste daha sonra sigorta hizmetleri düzenleme ve denetim değişiklik yasa tasarısıyla ilgili komite raporunu ise Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi Başkanı, Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler Milletvekili Birikim Özgür okudu. Tasarının geneliyle ilgili söz alan olmayınca madde madde görüşülmesine geçildi. Tasarı oy birliğiyle kabul edildi. Böylece meclis toplantısını tamamladı. Meclis Başkanı Sibel Siber toplantıyı kapatırken iki bin on üçün son toplantısını yaptıklarını hatırlattı ve sağlık, huzur ve mutluluk getirmesi dileğiyle yeni yılı kutladı. Meclis bir sonraki toplantısını iki Ocak Perşembe günü yapacak.